Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte Granny olacağız. Biliyorsunuz ki korku oyunları videoları çekiyorduk. Şimdi Granny olma oyunu diye bir oyun bulduk. Ya ya. Şimdi oğlum bu ne? Ne oluyor? Hadi play. Ya oğlum. Of, hadi bakalım. Oğlum. Arkadaşlar, oyun çok reklamlı. Allah izin verirse oynayacağız. Allah
You'll pay for that.
Allah izin verirse oynayacağız. Hadi oğlum, hadi.
I will you up.
Hadi. Hadi oğlum ya.
A fun game for kids, My Talking Slimy.
Hello, Slimy.
Hi, I missed you so much.
Play with me.
Oğlum bu ne? Ne oluyor oğlum? Hadi geç şunu ya. Aa, ne oluyor oğlum? Hadi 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 oyna hadi. Oha. My name is Granny. Bu arada Granny 2'deki evdeyiz, değil mi? Evet. Gel lan buraya. Oğlum koşamıyor ki normalde bu oyunda. Normalde Granny'de koşamaması gerek. Vursana. Ya nasıl kaçtı? Ölmesi gerek. Lan. Ölmen gerek senin. Kaçman değil. Nasıl kaçıyor bu ya?
Bu çok kalitesiz bir oyun olduğu için sözde koşmak var. Ama normal Granny'de yok. Oha, adam flash oldu. Koş koş, nereye koşabilirsin artık. Böyle bir gidiyorsun. Buradan bence büyük ihtimal yukarı çıktı diye düşünüyorum. Nereye lan? Ha, sıkıştı şimdi öl. Ha, ne oldu? Böyle yerin dibine boylasın. Evet arkadaşlar, video bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bir sonrakinde şu The Baby in Yellow oynayacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.